Sevgili öğrenciler. Devam ediyoruz üslü sayılarımıza. Üslü sayılarda ikinci konumuz negatif üs. Evet, üslü sayılarda bir sonraki konumuz pardon. Üslü sayının üssü, yani üssün üssü. Şu şekildeki gördüğünüz gibi şu şekilde olursa ne yapacağız? Bunlarla ilgili çözümlerimiz nedir? Bunlara bakalım. Şimdi sorularımızda eğer şu şekilde paranteze alıp üstün üssü şeklinde yaparsa bunları ne yapacağız? Üssün üssü şeklinde verilen üslerde üsler çarpılır, üs olarak yazılır. Yani kuralımız ne yapacağız? Şuradaki sayıları çarpacağız, üs olarak yazacağız. O zaman ne olacak? 5 üzeri 3 çarpı 2. O da ne yapar? 5 üzeri 6 yapar. Demek ki ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Sadece çarpıyoruz. Evet, bunda da aynı şeyi yapacağız. Ama bak, bunda dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bakın, parantezin dışındaki üs tekse bu sayıyı negatif, pozitif yapmaz. Hala bu sayı negatif olmaya devam eder. Çünkü eksili bir sayıdır. O zaman eksi 3 üzeri 2 ile 5'i çarptığımızda 10, ikisi de eksi olduğu için artı 10. Böyle yazabiliriz. Ama paranteze alıp 10 üzeri böyle yazamayız. Eksi 3 üzeri 10 yazamayız. Çünkü bu pozitif, bu negatif. Ama üstündeki parantez dışındaki sayının nedir? Tek olduğu için bu pozitif olamaz. Onun için böyle yazamayız. Sadece şu şekilde yazabiliriz. Ama bakın bu tam tersi. Bu sefer parantez dışındaki sayımız nedir? Çifttir. O zaman ne yapıyoruz? Bu sayı pozitif olur. Artık eksiden, şuradaki eksiden kurtuluruz. O zaman 3 üzeri 2 ile 5'i çarptığımızda 10, ikisi de eksi olduğu için artı 10. 3 üzeri 10 şeklinde yazabiliriz. Evet, devam edelim sorumuza. Şimdi burada da aynı şeyi yapacağız. 0 ile 7'yi çarptığımızda ne olacak? 0, 2 üzeri 0 olacak burası. Artı. Bakın burada bir sürü üs var. Hepsini çarpabiliriz. O zaman 3 kere 1, 3. 3 kere 2, 6. Bu iki tanesi eksi yapar. Bu da eksi ile eksiyi çarptık artı. Eksi ile artıyı çarptık eksi. Yani sonuç yine eksi olacak. Ne olacak? 2 üzeri eksi 6. Bunun da cevabını bulalım. Burası 1 artı. Bu negatif üs olduğu için ne yapıyorduk? Ters çeviriyorduk. Bunun altında gizli 1 var. 1 bölü 2 üzeri 6 oldu. Bak burası eksiydi, artık artı oldu. O zaman nedir bu? 1 artı 1 bölü 2'yi kendisiyle 6 kere çarptığımızda 1 bölü 64 yapar. Topladığımızda 1 kere 6, 1 kere 64, 64, bir daha ne yapar? 65 bölü 64 olur cevabımız.
Evet, sorularımıza devam edelim. Şimdi buradaki soruları çözersek yine az önce yaptığımız gibi üssün üssü şeklinde o zaman bu üsleri çarpacağız. O zaman 3 üzeri 2 kere eksi 2 ne yapar? Eksi 4 artı. Bu da aynı şekilde 3 üzeri 3 eksi 3 çarpı eksi 1 ne yapar? Eksi 3 yapar. Bunların değerlerini bulalım. Eksi olduğu için ne yapar? 1 bölü 3 üzeri 4 artı bu da aynı şekilde 1 bölü 3 üzeri 3. Bunun değeri nedir? 1 bölü 3'ü kendisiyle 4 kere çarptığımızda 1 bölü 81 oluşur. Artı bu da 1 bölü 3'ü kendisiyle 3 kere çarptığımızda 1 bölü 27. Paydasını eşitleyelim. Bunu 3 ile çarptığımızda o zaman 1 bölü 81 artı 3 kere 1 3, 3 kere 27 81. Toplam 4 bölü 81 cevabını bulmuş oluruz. Diğer bir sorumuza devam edelim. Evet, şimdi burada bununla bunu çarptığımızda yani 0 ile 7'yi eksi 7'yi çarptığımızda 0 oluşur. 5 üzeri 0 eksi üstün üstünü çarptığımızda ne oluşacak? 2 üzeri eksi 6. Evet, her sayının 0. kuvveti 1 eksi bunun üstü eksi olduğu için ne oluşacak? Ters çevireceğiz. 1 bölü 2'nin 6. kuvveti olur. O da ne yapar? 1 eksi 1 bölü 2'nin 6. kuvveti kendisiyle 6 kere çarptığımızda ne oluşacak? 1 bölü 64. Kendisiyle 6 kere çarpmak ne demek? 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2. 1 bölü 2, 1 bölü 2. 5 tane oldu. 1 bölü 2. Bunları çarptığımızda 1 kere 1, 1, 1, 1, 1. 2 kere 2, 4, 2 kere 4, 8, 2 kere 8, 16, 2 kere 16, 32, 2 kere 32 ne yapar? 64 olur. Buradaki çıkarmaya dönelim. 1 kere 64, 64, 64'ten 1 çıktı ne yapar? 63 bölü 64 cevabımız olur. Evet, sorularımıza devam edelim. Şimdi bu soruda bakın bir sürü üs vermiş. Öncelikle işaretini belirleyelim şuradaki üssün. Şimdi eksi ile eksiyi çarptığımızda artı, bir de eksi ile çarptığımızda eksi, sonuç eksi olacak. O zaman 2 üzeri 2 ve 1 kere 2 2, 2 kere 3 6 ama eksi 6 artı. Bakın buradaki parantez dışındaki üs nedir? Çift. O zaman burası ne olacak? Artılı olacak artık. O zaman 2 üzeri 2 ile 3'ü çarptığımızda bir de eksi olduğu için eksi 6 olur. Bunların değerini az önce yapmıştık. 1 bölü 2'nin 6. kuvveti artı 1 bölü 2'nin 6. kuvveti. O da ne yapardı? 1 bölü 64 artı 1 bölü 64. Topladığımızda 2 bölü 64. Sadeleştirelim. 2'ye böl, 2'ye böl. 1 bölü 32.
Evet, diğer bir sorumuz aynı şekilde. Şimdi bu bakın yine parantez dışındaki sayımız nedir? Üs çifttir. O zaman bunun sonucu artırılır. Yani 2 üzeri artı 2. Üstlerini çarpalım. 2 kere 3 ne yapar? 6. İkisi de eksi olduğu için artı 6. Artı aradaki işaretimiz. Bakın burada da bu sefer parantez dışındaki üssümüz nedir? Tektir. O zaman bunun sonucu eksi. Yani eksi 3. Üstüne gelince 1 ile 2'yi çarptığımızda 2 olur. İkisi de eksi olduğu için artı 2 olur. Şimdi değerlerini bulalım. 2'nin 6. kuvveti ne yapıyordu? 64 yapıyordu. Artı 3'ün ikinci kuvveti ne yapar? Eksi 9 yapar. 64'ten 9 çıkardığımızda 55 yapmış olur. Evet, üslü sayılarda devam ediyoruz. Üslü sayılarda bir sonraki konumuz üslü sayılarda çarpma işlemi. Üslü sayılarda çarpma işlemi yaparken iki tane kuralımız var. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Yok, tabanlar değil de üstler aynıysa ne yapar? Ne yaparız? Tabanları çarparız. Burada baktığınızda hepsi tabanlar aynı. Bakın 3, 3, 3. O zaman ne yapacağız? 3 üzeri taban üstlerini toplayacağız. Yani 2 artı 3 artı 4. O da ne yapar? 3 üzeri 5, 9. Bunun için de aynı şeyi yapacağız. 5 üzeri eksi 5 artı 9. O da ne yapar? 5 üzeri 4. Bunun için de aynı şeyi yapacağız. 7 üzeri eksi 3 artı eksi 5. O da ne yapar? 7 üzeri eksi 8 cevabını bulmuş oluruz. Evet, sorularımıza devam edelim. Tabanları aynı. O zaman üstlerini toplayacağız. 7 üzeri 9 olur. Tabanları aynı. Üstlerini toplarız. 10 üzeri 13 olur. Evet, sorumuza devam edelim. Hepsinin tabanları aynı. O zaman 2 üzeri 3, 4 daha 7, 5 daha ne yapar? 12. Evet, sorularımıza devam edelim. Bakın tabanları aynı. O zaman ne olacak? Eksi 3 üzeri üstlerini topladığımızda 5 olur. Evet, şimdi tabanları aynı olanları toplarız tabii ki. Şimdi 2'nin tabanında yok. O zaman 2'yi yazarız. 3'ün tabanında 2 tane var. O zaman çarpı 3 üzeri eksi 4 artı 6 çarpı 5'in tabanında başka yok. 5. Bunu düzenlersek 2 çarpı 5 çarpı 3 üzeri bununla bunu topladığımızda 2 olur. Evet, cevabımız şu şekilde olmuş olur. O da 10 çarpı 9, o da 90 olmuş olur.
Evet, burada tabanları aynı gibi değil ama tabanlarını aynı yapabiliriz. Şimdi burada ne var? Negatif üs var. Negatif üstte ne yapıyorduk? Ters çevirebiliyoruz. O zaman ne olur? 1 bölü 3 üzeri 5 çarpı, bunu da aynen yazarsak 1 bölü 3 üzeri eksi 5. Şimdi tabanları aynı. 1 bölü 3, 1 bölü 3. O zaman 1 bölü 3 artı üstünde 5 artı eksi 5. O da ne yapar? 1 bölü 3 üzeri 0. O da neye eşit olur? 1'e eşit olur. Evet, sorularımıza devam edelim. Yine şimdi çarpma işlemindeyiz. Bakın bu sefer tabanları aynı görünmüyor. Nedir? 9 var, 27 var, 3 var. Hepsinin tabanını aynı yapmak zorundayız. Nasıl yapacağız? Şimdi bir bakalım. Şimdi 3, burası 3 üzeri 2. Şimdi 9'u düşünelim. 9 nedir? 2, 3 üzeri 2 şeklinde yazabiliriz. O zaman 9 yerine 2 üzeri 3 üzeri 2 şeklinde yazacağız. O zaman yazıyoruz 3 üzeri 2, bir de üstünde ne var? Eksi 6 çarpı 27 nedir? 27 3 üzeri 3'tür. O zaman 27 yerine bakın tabanı 3 olan bir sayı yazıyoruz. 3 üzeri 3 parantez kapattık. Burada ne var? 5 var. 5. Bunları biraz düzenlersek 3 üzeri 2 çarpı üstleri çarparsak 3 üzeri 12 olur. Eksi 12 şunun üstünü çarpı 3 üzeri bunların üstünü çarparsak 15 yapar. Şimdi hepsinin tabanları aynı. O zaman üstlerini toplayacağız. 3 üzeri 2 artı eksi 12 artı 15. Bunları düzenlediğimizde 3 üzeri 15 eksi 15 eksi 2 12 15 tane yapar? 3 yapar. Bir de 2 var. Eksi olduğu için çıkarttık. Bir de 2 var. Ne yapar? 5 yapar. Cevabımız 3 üzeri 5 olur. Evet, sorumuza devam edelim. Bakın tabanlar aynı değil. Biri 16, biri 2. Ama 16 nedir? 16 nedir? 2 üzeri 4'tür. 16 yerine bunu yazacağız. O zaman 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 4 tabanları aynı oldu. O zaman 2 üzeri topladığımızda 7 olur. Evet, diğer bir sorumuz. Bakın tabanları aynı değil. 1000. 1000 nedir? 10 üzeri 3'tür. O zaman ne yapacağız? 10 üzeri 4 çarpı 10 üzeri 3. O da ne yapar? 10 üzeri 7 yapar. Evet, diğer bir sorumuz. Bakın tabanları hiç aynı değil. O zaman 3 yerine ne yazacağız? 3 üzeri 2. 27'nin yerine 3 üzeri 3 yazacağız. Yerine yazdığımızda 3 üzeri 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 üzeri 2. Üstün üstü olduğu için çarpacağız üstlerini öncelikle. 3 üzeri 2 kere 3 6 çarpı. Aynı şekilde 3 üzeri üstlere çarptığımızda 6. Çarpmada ne yapıyorduk? Üstleri topluyorduk. Tabanlar aynı olunca o da eşittir. 3 üzeri 12 olmuş olur.
Evet, diğer bir sorumuz bakıyoruz. Tabanların hiçbiri aynı değil. O zaman ne yapıyoruz? Bakın 2 üzeri 5'i yazdık. 4 nedir? 2 üzeri 2'dir. 10 yerine 2 üzeri 2 yazacağız. O zaman çarpı 2 üzeri 2 üstünde ne var? 3 var. 16 nedir? 2 üzeri 4'tür. O zaman 16 yerine 2 üzeri 4 üzerinde de eksi 4. Bunları biraz düzenlersek 2 üzeri 5 çarpı üstün üstü ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. 2 üzeri 6 çarpı burada da üstün üstü, o zaman çarpıyoruz 2 üzeri eksi 16. Evet, bunları topladığımızda 5, 6 daha ne yapar? 11. 11 eksi 16 ne yapar? 5 yapar. Eksi 5 yapar. 2 üzeri eksi 5 yapmış olur. Evet, çarpmaya devam ediyoruz. Şimdi burada kaç basamaklıdır sormuş. Şimdi çarpmada diğer bir kuralımız neydi? Tabanlar aynıysa bakın tabanlar aynı, üstler, pardon tabanlar farklı, üstler aynı. Bakın tabanlarımız farklı ama üstlerimiz aynı. O zaman ne yapıyorduk? Tabanları çarpıp ortak üst yazıyoruz. Yani bunun yerine ne yazacağız? 2 ile 5'i çarptık 10. Üstünde de 7 olduğu için 7. O zaman ne olacak? 13 çarpı 10 üzeri 7 cevabını bulmuş olacağız. Bu kaç basamaklıdır? Böyle sorularda nasıl düşüneceğiz? 13 sayımız var. Onun arkasına 10'lu bir şey, 10 üzeri bir şey bulmamız lazım bu sorularda. Yani 10 üzeri 5, 10 üzeri 20. Yani her sayıları ne yapacağız? 10 üzeri bir şey yapacağız. Bunun anlamı ne? 13 var. 13'ün arkasında 7 tane 0 var. Bu 10 ile çarptığımız için. O zaman bu sayı kaç basamaklı olur? Burada 7 basamak var. 8, 9. O zaman bu cevabımız ne olacak? 9 basamaklı bir sayımız var. Evet, sorularımızı da yapmaya devam edelim. Şimdi bunun sonucu kaçtır diyor. Bakıyoruz, bakın taban üstleri aynı, bu sefer tabanları farklı. O zaman tabanlarını çarpıyoruz. 3 kere 5 ne yapar? 15 üzeri 4 olacak. Bakıyoruz tabanları farklı ama üstleri aynı. O zaman ne yapıyoruz? 2 ile 3'ü çarp 6, üstleri ortak olduğu için 6. Evet, buna da baktığımızda tabanları farklı, üstleri aynı. O zaman 2 ile 5'i çarp 10, üstü de ortak olan 7. Evet, geldik diğer bir sorumuza, kaç basamaklıdır diye soruyor. Böyle sorularda ne bulacaktık? 10 üzeri bir şey. Baktığımızda 10 üzeri bir şey bulmak için de 2 ile 5'i çarptığımızda 10 oluyor. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. 2 ile 5'i çarpacağız bir yerde. Şimdi baktığımızda bakın burada 2 var, burada 5 var, üstleri de aynı. O zaman 9'u karışmadık. 9 çarpı 2 ile 5 çarptık 10. Üstleri aynı olduğu için ne yapıyoruz? 10 üzeri 11 oldu. Bu ne demek? 9 sayısı var. 9'un arkasında buradaki üssü kadar 0 var. O zaman kaç sıfırımız var burada? 11. 11 tane 0 var burada. Bir de 9 var. Ne yapar? 12 basamak olur.
Evet, devam ediyoruz. Evet, burada da aynı kaç tane basamak var? Bakın bu sefer üstleri aynı değil. Bununki üssü kaç? Tabanlar farklı, üstleri aynı değil. Ama 14'ü düşünelim. 14 nedir? 7 çarpı 2 çarpı 14 yerine 7 çarpı 2 çarpı 2 üzeri 9 çarpı 5 üzeri 10. Şimdi bakın tabanları aynı, üstleri farklı burada değil mi? Ne yapıyoruz? Tabanları aynı, üstleri farklıysa bunların üstlerini toplardık. O zaman 7 çarpı 2 üzeri 1 ile 9 topladık 10 çarpı 5 üzeri 10. Bakın şimdi tabanlar farklı, üstler aynı. O zaman bunları çarpabiliriz artık. O zaman ne olur? 7 çarpı 2 ile 5'i çarptığımızda 10. Üstleri de ne olur? 10. Bu kaç basamaklıdır? Bu 7 diye bir sayı var. Bunun arkasında buradaki üst kadar 0 var. Kaç tane 0 var? 10 tane. Burada da bir basamak var. Toplam basamak sayımız 8 basamaklı olmuş olur. Evet, bugünkü üslü sayılar konumuz buraya kadar. Daha sonraki videolarda devam edeceğiz üslü sayılara.